Sesli Köşelere hoş geldiniz. Fatma Betül Meriç'in kaleme almış olduğu Hezarpare başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Gece koyu bir lacivert takım çekmiş üstüne. Bu saatlerde uyanıklıklarıma sebep evlatlarım olurdu. Şimdi kebap olmuş ciğerlerimin yangını var ağlamaktan şişmiş gözlerimde. Öyle sessiz, öyle kimsesizim ki bir çocuk sesi geliyor, ayrı düştüğüm miniklerimi aramaya başlıyorum yalnız olduğum evde. Salondan çıkıp bir adım atıyorum ki o da ne? İki gün evvel oynarken bıraktıkları legoları. Birkaç adım ötede öpülesi ayaklarından çıkan en sevdikleri çizgi film kahramanının resminin olduğu çocuk çorapları. Elime alıyorum. Hani diyorum, neredesiniz? Nerede en kötü zamanlarıma eşlik eden cıvıltılarınız, kahkaha sesleriniz? Hani nerede ömür boyu bıkmadan uzun uzun bakabileceğim koyu kahverengi gözleriniz, kirlenmiş elleriniz, anne deyişiniz, nerede? Yukarıdaki komşumda iftar telaşı var. Kendi mutfağımı dahi saran yemek kokularından anlıyorum. Koşuşturuyor çocuklar, düşüyorlar, kalkıyorlar tekrar. Benim evim sessiz. Uzun yıllardır geleni gideni kalmamış, terk edilmiş bir han gibiyim. Ev büyüyor, ben küçülüyorum sanki içinde. Hiçbir şey yapmak gelmiyor içimden. Hayatımın anlamı kayboluyor. Uzayıp gidiyor geceler. İftarlarımı ezan okunduktan dakikalar sonra açıyorum. Acele etmiyorum. Acele edecek bir şeyleri olmayanlar gibi. Biraz su içiyorum. Yangın yerine dönen yüreğim soğur belki. Çayın eski tadı kalmamıştı. Şimdi yalnız yenen yemeklerin de lezzeti çekip gitti. Mutfağa geçiyorum. Baş köşede iki mama sandalyesi çarpıyor gözüme. Ama oturanı yok içinde. Üstlerinde yemek lekeleri, mürekkep lekeleri kalmış. Boynu bükük duruyor yavrularımın su içtiği biberonları. Buzdolabının kapağında minik el izleri, elleriyle boyadıkları resimleri. on sekiz aydır aylık aldıkları babalarının zalime boyun eğmeyen dik duruşlu bir resmi ki bu resim evde kavga sebebi olurdu. Her sabah kahvaltı esnasında babalarının fotoğraflarını alırlardı ellerine. Ona bakarak yemek isterlerdi. Sonra iki minik adam o benim babam, hayır senin değil benim babam diye kavgaya tutuşurlardı. Canım babam derlerdi, öperlerdi, fotoğraftan severlerdi.
Anne, iyi ki varsın derdi büyüğü. Ben de iyi ki siz varsınız bir tanem derdim. Kerem tekrar ederdi sonra. Anne, biz olmasak sen ne yapardın? Sımsıkı sarılırdım. Başını göğsüme yaklaştırır, siz olmasaydınız ben çok üzülür, ağlardım. Ama şimdi siz varsınız ve ben çok mutluyum derdim. Sevinirdi. Küçüğümüz Salih, abisini kıskanır, biri kucağımda, diğeri bacağıma sarılı vaziyette koridora geçerdik birlikte. Önce atçılık oynardık, ardından yere uzanıp uzun uzun koklaşırdık. Cennet kokularını burnuma çekerken gözlerime yaşlar dolardı. O anın tadını çıkaramaz, babasız bırakılışlarına, babalarının onlara duyduğu hasrete üzülür, ya ben de ayrı düşersem diye korkardım. Belki yıllardır hiç bu kadar temiz ve düzenli kalmamıştı mutfağım. Ne yerlerde bir leke, ne tezgahta yıkanmayı bekleyen bulaşıklar, ne pişirilecek çorba, ne de dilimlenip çocuklar için servis edilecek bir elma. Bu temiz ve düzenli ama içinde hayat belirtisi olmayan mutfak değildi benim hayalim. Her gün temizleyip nasıl her gün bu kadar kirli kalabildiğine şaşırdığım mutfağımı bin kere tercih ederim. Mutfaktan çıkıp koridora geçiyorum. Taş rengi duvarlarda boylu boyunca rengarenk keçeli kalem izleri. Küçük ressamlarımın eskizleri, portreleri, sürrealist resimleri. Her yerdeler. Kapının üstünde parmak izleri, halıda içtikleri sütün lekeleri. Kalbim şimdi yerinden çıkacak. Avuçlarının çizgilerini, kirpiklerinin adedini, bacağındaki boğumları, ensesinin mis kokusunu ezber ettiğim evlat. Ey benim kavuşmak için yıllarca bekleyip, çok doktor değiştirip, hastane yolları eskittiğim, uğruna sayısını bilmediğim kadar iğne kullanıp, dokuz ayını bin bir endişeyle geçirdiğim, gözümün nuru, gönül aydınlığım, anne yapanım beni, beni annelik makamına çıkaranım, ey benim sabahlara kadar uyanık tutanım. Şefkati ve merhameti kalbimden taşıran en güzel yanım. Bir gülüşünüz aydınlatıverirdi karanlıklar içinde yitip gitmeye meyleden dünyamı. Yanımda değilsiniz, bundandır bunca kalp ağrılarım. Koridor duvarlarına sırtımı dayayıp sizi yanımda hayal ediyorum. Minik varlığınız tüm yaralarımı saran kuvvetli bir iksirken şifasından uzak düşmüş bir hastayım şimdi ben. Dayanmalısın, dayanacaksın diyorum kendi kendime. Sabredeceksin, yıkılmayacak, yılmayacaksın. Senin hikayen tek değil, yalnız sen değilsin, yaşarken bir parçası koparılmış bir beden gibi acı çeken. Nice anneler var. Doğruluyorum yerimden. Salona, yazı masamın başına geçip bilgisayarımı açıyorum. Masa üstünde iki minik bebek birbirine sarılmış bana bakıyorlar en şahane halleriyle.
Ekrana dokunup seviyorum. Nerdesiniz annem? Siz yoksunuz yanımda diyedir bunca öksüzlüğüm. Gözümden durmaksızın akan yaşlar, pamuk elleriniz ellerimde değil diyedir. Her yerde siz varsınız, kalbimin odacıklarında siz. İki kardeş gönül salıncağımda sallanıp duruyor, uzaklara bakıyorsunuz. Belki şimdi siz de çocuk rüyalarından korkuyla uyanıp sığınacak anne göğsü arıyorsunuz. Beni özlüyorsunuz, özlemek nedir bilmeden. Büyük annenizi sıkıştırıp duruyorsunuz. Annem nerede? Niye işleri bitmedi daha? Ne zaman gelecek? Ben onu çok özledim diyorsunuz arka arkaya. Bilgisayarımı kapatıp dağılmış müsvedde kağıtlarımı çekiyorum önüme. Üstünde üç gün evvel minik afacanların masada duran çay bardağını boca ettikleri çay lekeli kağıtlar. Sessiz akan yaşlarım çağlayana dönüşüyor. Kağıtların üstüne düşüyor bir mühür gibi gözyaşlarım. Burnumdaki sızı hiç durmuyor. İçimi çeke çeke ağlıyorum. Hem kendi evlatlarıma hem tutsak sekiz yüz bebeğe ve dışarıda anne yolu gözleyen tüm ciğerparelere. Bu nasıl bir yangın ki böyle, nefes alamıyorum. Mumdan gemileri ateş denizlerinde yüzdüren Şeyh Galip Üstadımın aksine eriyip tükeniyor gemilerim. Gemilerimin tek yükü kelimelerim. Kurtar Allah'ım, bir Ramazan'a daha garip giren, boynu bükük esaret altındakileri. Kurtar Allah'ım, bir bayram daha geçmesin böyle kimsesiz. Bebekler unutmasın anne babalarını. Çocuklar dakikalara sığdırılmış görüşlerde için için ağlamasın. Yavrusunun doğumunu, göbek bağının düştüğünü, ilk aşısını sonra, kırkının çıktığı günü, ilk dişinin göründüğü, yürüdüğü, baba dediği günü görmeyen babaları kurtar. Kurtar Allah'ım, içi yana yana, göğsünden sütü sıza sıza, kalbini dışarıda bırakıp da içeriği gül bahçesine çevirmek üzere girmiş anneleri. Onları yavrularına, eşlerine, hak ettikleri özgürlüklerine ve gökyüzüne kavuştur Allah'ım. Kurtar Allah'ım, dışarıda olduğu halde bir yanı içeride kalanları, dışarıdayken dahi ellerinde görünmez kelepçe, ayaklarında görünmez prangalar olanları, dışarıda ama tutsak bir hayatı omuzlayanları, dışarıdayken de birbirlerini görmeden yaşlananları, dört duvar arasında mevsimleri pencereden seyretmeye mecbur edilenleri, ne olur kurtar Allah'ım diyor Fatma Betül Meriç T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.